Konuşmak kolay değil abi. Başlıyor musun? Evet dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün zaten hepinizin tanıdığı Yunus'un çiftliğindeyiz arkadaşlar. İki tane danası vardı Yunus'un. Onlar için gelmiştik. Hayırlısıyla da aldık zaten inşallah. Hem zaten bilmiyorum biliyor musunuz biz akrabayız arkadaşlar. Hem bir geldik, görüştük, ettik.
Evet.
Hem ticaretimiz oldu hem ziyaretimiz oldu. Zaten babamla ve adaşla beraber geldik. Pazarlığımız bitti. Yunus sen devam et kardeşim istersen.
Arkadaşlar zaten Fatih abimi tanıyorsunuz. Zaten onun videolarından.
Tanımayan oğlum senin kitlen geniş, tanımayan olabilir.
He. Aynen. Tanımayanlar varsa zaten bunu senin kanalı çekiyoruz ya.
<laughs>
<laughs> O yüzden. Şimdi arkadaşlar Fatih abimize iki adet danayı verdik.
Doğru.
Ee, bunları zaten biz yeni almıştık fakat uzun süreli bakacağımız için, az sayıda hayvan baktığımız için biz biraz daha büyük hayvanlar tercih edeceğiz bu sene. Ee, belki kışın satıp yerine ufak hayvan alabiliriz. Fatih abim de danaları ben geçen gün Instagram'da paylaşmıştım. Orada dedi kaç para istiyorsun? Ben dedim abi senden fazla para istemiyorum. Yani al işini, üstüne de nakliyesini koydum. bir iki lira da kendime koyayım dedim. on gündür bakıyorum. Ondan sonra hayırlaştık zaten. Fatih abim de biliyor zaten.
Pazarlık pazarlık yapmadık zaten yani.
Ha, yapmadık, gerek yok zaten. Fazla da bir şey istemedik. Danalarımız arkadaşlar e, şu on altı aylık, yanındaki akbaş on sekiz aylık. Zaten ağızdaki dişler de sallanıyor şu anda. Meradan ki hayvan olduğu için rahat rahat kapak atar. Yaşlarında hiçbir sorun yok. Hayvanların hiçbir sağlık problemi yok. Instagram'a attığımda hatta çok şey yazmıştı. Niye satıyorsun? Hayvanlar hasta mı falan diye. Öyle bir şey yok. Hasta hayvan zaten kimseye satmayız.
Tabii yeni alıp satınca
Aynen. Niye satıyorsun işte? Arada bir böyle çıktıkça aramızda paslaşırız yani şey olarak. Hayvan olarak. Zaten o da bu sene tahminimce şey yapmayacakmış.
toplu hayvan almayacağım.
Toplu hayvan almayacakmış.
Erkenden toplu hayvan almayacağım.
Çünkü toplu hayvan aldığın zaman illa araya birkaç tane çürük sıkışıyor.
Ya çürük sıkışıyor hem de Yunus zaten bizim biliyorsun şu anda kırk tane inek var.
Aynen.
Yani düveler, inekler, buzağılar zaten şu anda seksene yakın hayvan var. Abi bir de onu alınca on ay boyunca yüz elli hayvanla yüz altmış hayvanla uğraşmak çok zor oluyor yani.
Ufak hayvan bir de kısa vadede az olduğu zaman hiç yapmıyor.
Heh, e tabii o da var zaten o. Ya hem ondan hem ondan şu an ne yapacağız? Zaten ben kendi videolarımda söylemiştim yani şu an bu sene hem evleneceğim hem ev alacağım hem ev yapacağım falan derken e, çok fazla işimiz var. E, hem o kadar sermaye ayırmayacağız hem de böyle üç beş çıkarsa işte.
Tabii abi her zaman bak <clears throat> seçerek alman daha iyi.
Şu an işte beş oldu. Önceki aldıklarımı biliyorsunuz zaten videosunda atmıştım.
Aynen.
üç onlar vardı. iki bunlar var. Böyle böyle zaten şu an otuz beş kırk tane ahırda var. Öyle bir kırk elli hayvan kendimize yaparsak bir iki, iki tırda dışarıdan alırsak olayı bitiririz gibi geliyor.
Aynen. Geçen sene hatta Aslan abi gel sen de.
Arkadaşım gel gel.
Gel gel.
Gel. Utanma oğlum gel.
Ya gel bir şey olmaz.
O senin silahın.
Aslan abiye de bir geçmiş olsun diyelim arkadaşlar.
<laughs> Gel böyle gel.
Aslan abi de hatta benim aldığım hayvanları gördü kurbanda burada beslediklerimi.
Evet.
Ben onları dört ay bakmıştım. Kendi de gördü.
Ee,
Seçme hayvan olduğu zaman
E tabi.
maşallah güzel besliyor ya.
hayvanlar yemi yedi mi oluyor.
Ya yok şeyde parayla alakalı bir durum değil. Şimdi benim aldıklarımı biliyorsun, on yedi on sekiz bin liraya aldım ben geçen sene.
Evet.
Yani en kötüsünü seksene veriyorsun.
O yönden karlıydın zaten.
Ha karlısın.
He.
Karla alakalı değil de bir yerde şey oluyor. Yani ne kadar kazandın, kazandığın değil, nasıl kazandığın. Yani kırk kazanıp on ay boyunca emek vermekle abi yirmi beş kazan, iki ay emek ver. İneklerinle ilgilen, buzağıyla ilgilen, düvelerinle ilgilen gibi.
Aynen. Şimdi bir de şöyle bir durum oluyor. Sen, ben senin videolarını hep izliyorum. Yorumlarına da bakıyorum. Aldığın hayvanlara çoğu kişi şey yazıyor.
Nasıl sallıyor?
Sen işte kardeşim bunu yirmiye aldın. Ucuz vermen lazım.
Ucuza satman lazım.
Ucuz aldın.
<laughs>
E tamam adam ucuz aldı da sattı bunu. E kurbandan sonra gidip hayvan almaya gidecek.
Onu diyenler, onu diyenler iki yüz bin liralık arabaları bir milyon oldu.
Sattı hayvanın yarısını alamayacak. He. Aynen.
Acaba arabayı üç yüz bin liraya mı satacaklar yani?
Öyle bir şey yok.
Ya öyle bir şey tabii ki, çünkü ya bu kardeşim piyasa.
Çünkü yapamazsın.
Bak ekonomistler şey der, piyasanın canı vardır.
Aynen.
Yani piyasanın gerçekten bir canı var. Yani sen piyasaya karşı çıkmaya başladığın anda çok net batarsın ki hayvancılığın batması da inşaata falan benzemez.
Aynen öyle.
Yani bir battığımı bir senede bitirirsin. Bir daha da bu iş yapamaz hale getirirsin, gelirsin yani.
Yapamazsın çünkü hayvan işi zaten canlı işi, zor iş.
E tabii canım.
Şey oldu.
Ya şu hayvan işi var ya bak. Şimdi masada oturup da para kazanan var. Bu işten de para kazanan var. Bu işi kolay kolay hiç kimse yapmaz.
Abi.
Gel Yavuz abi. <laughs>
Çünkü senin şeyin yok mesela. Sen biliyorsun ya.
Aa, bak görüyorsunuz arkadaşlar, adam gazi oldu yani.
<laughs>
<laughs> Bu arada büyük kaza geçirdik yani.
<laughs> Kurbanda bir şey olmamış.
Ya benim yüzüm dağılacaktı ya adaşın el gidecekti, adaşın el gitti yani.
He. Öyle kurban et.
Allah korusun yine.
Büyük kaza geçirdik.
Kurban işi zaten hayvan işi biraz sıkıntılı iş.
Evet ucuza.
Ya sıkıntı kardeşim, geçen sene kaç ocak battı?
Bir şap hastalığı geldi mi gidiyor.
Ha Allah yani Allah'tan başımıza gelmedi de.
He.
Ya sadece onunla alakalı durum değil. Sonuçta bir organizasyon yapıyorsun, bir şey yönetiyorsun ve çok büyük maliyetler var.
Aynen.
Abi emek çok emek.
İnsanlar heh, insanlar sadece sana diyor ki ya sen erken aldın ucuza sat mantığı var ya, ya erken aldın da erkenden bunun riskine giriyorsun.
İnsanla uğraşmak da zor.
Abi her şey zor.
He.
Paranı bağlıyorsun buna. Ya birçok iş var ya, ben hazır kesimhaneye masraf ettim bu sene altı yüz bin lira abi. Hazır kesimhane.
Aynen öyle abi.
E şimdi baktığın zaman çadırla bunun fiyat farkı olmayacak mı yani?
Ya abi onu bunu geç, hayvan bakmak zor zaten.
Ya bak işte onu da geçiyorum şimdi abi, bak kardeşim baktığın zaman ya bak ben her zaman söylüyorum, artık hayvancılıkta herkes net bir hedef belirlemesi lazım. Sen bunu Anadolu'da yapıyorsan, kırsalda yapıyorsan kardeşim parakendeye yönelmeyeceksin. Sen ucuza mal edeceksin. Parakende de bizim gibi bu işi yapanlara hayvanı satacaksın.
Aynen.
Hem parakende satayım, geleyim bunu çadıra satayım mantığı.
Şu işin bir de şu sıkıntısı var. Sen burada tamam rahatsın. Hayvan bakıyorsun, şu kadar para kazanıyorsun ama bu iş seni buraya bağlıyor.
Bir yere gidemiyorsun. Şeyin yok.
Ya birçok iş kardeşim ya, artı sen şu anda metropolde bu işi yapıyorsun.
Onu da biliyorum. He.
Bu çok basit yani. Sen şimdi sallıyorum Yozgat'ta, Kayseri'de, Kars'ta, Sivas'ta bu işi yapanla aynı şartlarda değilsin.
Aynen.
Senin burada metrekare yerin kaç paraya? Sen onu düşün.
E tamam da orada
Metrekare yerin bile zor sürekli
Aha.
yaylımda yayılıyor, hayvan masraf yok, şey
hayvan. He.
Tabii şimdi her şey var ya.
yok. E sen burada geldi gele tutuyorsun.
Ben ben dört yüz bin lira kasaba verdim bu sene.
<laughs>
dört yüz bin lira düşün. Kasap masrafı.
Ama mecbur vereceğim. He.
Mecbursun da bunun maliyete etkisi olmayacak mı?
Oluyor tabi abi.
Hah.
İlla ki oluyor.
O yüzden baktığın zaman şimdi yani çok basit ya. Börekçide de karnını doyurabilirsin.
Aynen.
Gider Boğaz'da da yemek yiyebilirsin yani. Bu kim bunu belirler? Müşteri.
Müşteri bir de yer mekan.
Hah, karnını nerede doyurmak istiyorsun? Çok basit yani. Bu mantığı yapabilirsin.
Gider şu hayvanı seksen liraya sattığın yerde onu altmışa da bulursun bir yerde. altmış beşe de bulursun.
Ama işte o günün nasıl gider?
Ama he, adam bunu pancarla mı besledi? Kesimini nasıl yapacak?
Ya işte onu diyorum. Biz bir yerden sonra bu iş öyle bir şey döndü ki artık hayvan satmaya geçti.
He.
Sen müşterine o gününü satıyorsun. Adam buraya sekizde geliyor, buradan dokuz buçukta gidiyor, bütün gün adama kalıyor.
Biliyorum biz yani şey yapmıyoruz. Pancar besi yapmıyoruz. Sen de ben de arpa.
Ya ya ben geçen sene kaç ay verdim lan? sekiz dokuz ay arpa verdim ya.
He. Ben de kantarlı hayvan satarım kiloyla. Yediririm pancarı, yediririm pancarı, çekerim kantara. Kilo gelir hayvan. Kestiğin zaman ne olacak? Et sulanacak, et cıvık cıvık olacak.
Et vermez.
Vallahi bu sene bizim adaşla tartmıştık. dört yüz yirmi kilo hayvan, iki yüz yetmiş kilo karkas verdi.
Bir daha bu kadar
Abi bu kadar
Al işte.
biliyor musun?
siyah bir hayvan yani.
Ben sana gösterdim bile adamı.
Geldi geldi abi ben
Şu kadar siyah bir hayvan.
ben de iki yüz yirmi koyduğum hayvanlar iki yüz elli iki yüz altmış geldi yani. Arpa fark ettiriyor.
Arpa etkili ya, etkili yani.
Aynen.
Herkes şu an bir algı var böyle. Arpa kısa bırakır, boyatmaz, hayvanı sıkar falan da. Arpasız besi olmuyor abicim yani.
Aynen.
Arpa olacak.
Neyse arkadaşlar. Daha hayvanları hayvanları zaten Fatih oraya gittim
Konumuza dönelim arkadaşlar. Hayvanları aldık iki tane Yunus'tan.
Yunus kurbana kaç
gene çeker.
<laughs> Evet.
kilo?
Görürsünüz. Zaten biz bunun nakliye videosunu çekeceğiz. Onu da Tarımtube kanalından izlersiniz.
Yunus adaş diyor kurbana kaç kilo? Kaç kilo sence? Tahmin.
altı yüzden aşağı gelmez bunlar. İyi bakarsan.
Sen?
Ben de öyle diyorum ya.
Şu anda ben bunlara ayçiçeği küspesi veriyorum.
Var benim de geçen sene aldığım elli altmış çuval varmış.
He, ayçiçeği küspesi çünkü şey yapmasınlar.
Şu anda kaç kilo var? üç yüz seksen gelir mi?
Yok canım hepsi.
seksen gelmez.
Şu an kaç kilo biliyor musun? Bu da şu an üç yüz yirmi üç yüz otuz kilo daha var.
O kadar.
Hı hı.
İkisi ortalaması yani. Ama şey hayvanlar yani öyle
Önce. Yok, hayvanlar zaten meradan gelmiş herhalde.
kara sığır falan filan değil yani.
Yok yok.
Birisi adam, biri de akbaş.
Biri simental, biri akbaş. Akbaş, akbaş onu geçer.
Ya işte geç,
Akbaş elli yüz kilo fazla gelir.
geçen sene işte bu sıkıntıyı yaşamıştık biz yani. Zaten ben hayvanları almaya gittiğimde de Yunus'la Sivas'ta Suşehri'nde beraberdik.
Aynen.
Yani hayvanların yarısından çoğu işte kara sığır, ırkı sıkıntılı hayvanlardı.
İşte abi bana öyle diyorlar. Mesela sen niye gidip doğudan almıyorsun toplu olarak? Ben diyorum beş on lira fazla vereyim. Hayvanı mutlu olsun. Seçme olsun.
Bu arada kardeşim şu an doğudan tır kaç para geliyor haberin var mı?
Vardır yirmi yirmi beş bin lira.
Kaç? Ben geçen sene getirdim o paraları.
Şu anda elli beş altmıştan aşağı oradan tır gelmez. Bir tır mal altmış bin lira.
Doğrudur.
Hayvan başı otuz tane gitse iki bin lira yapar.
Doğrudur.
Yani hayvanı uçak bileti al, uçakla getir daha ucuz. <laughs> Yani şu an şartlar öyle. O yüzden zaten şap var. Bu arada şap büyük bela.
Aynen.
Yani bu sene doğudan ben bilmiyorum tabii herkes yapar da çok mantıklı değil yani. Ve dediğim olay var uzun vadede.
Vallahi biz aynen.
Geçen sene işte abi on ay baktık. on, on, on ay ya bu. Az, az buz bir şey değil yani. Hayvan geldi dört yüz yirmi dört yüz otuz kilo. Niye? Dediğimiz olay var. Uygunu aldık.
Aynen.
Problem yok ama on yediyi alacaksın abi, yirmi ikiyi al, yirmi üçü al. Değil mi? Baktığın zaman kilo gelsin yani.
Zaten bizim her, hep aldığımız adam biliyorsun. Tekin abi.
Biliyorum.
Yani adamdan üç senedir üst üste hayvan alıyorum ama Allah razı olsun hiç yani hayvanları güzel çıkıyor. Şey olarak.
Ya seçiyorsun ama.
He, seçiyoruz.
Seç, seçiyorsun ki Tekin abi seçtirmez normalde yani.
Ama evet, seçtirmez. Ben de diyorum seçtirmez. Almıyorum.
Yok yok sana verir.
En son çünkü burada on bir tane bağlıyorum ben. Bir tanesini çıkar dedi, onu satmışım dedi. Şuradan başka al dedim, almayacağım.
Ha bak.
Hayvan gelince içinden alacağım dedim. O da sağ olsun bir ay sonra verdi. Gene aynı fiyata yazdı.
Ya Tekin abilerle iş yapılır. Onda sıkıntı yok.
Neyse fazla boş muhabbet yapmayalım.
Evet arkadaşlar. Yunus sen kapatabilirsin. Hadi sen kapat.
Evet, gidelim gidelim.
Ya şu anda Yunuslar arkadaşlar sağıma oturacak. Onları da çok geç bırakmayalım.
Aynen biz sağımı yapacağız. Olmazsa akşamüstü götürürken zaten videosunu çekeceğiz.
Aynen götürürken Yunus'a kendi e, kanalından
Ya yok
Haberleşiriz.
paylaşır.
şeye bak, sabah götürsen sıkıntı yok.
He?
Getirsin ya. Bir şey olmaz. Ona nasıl uyarsa öyle getirsin.
Akşam getirir. Daha güzel olur. Serinde video çekmesi daha iyi.
Aynen. Evet dostlar, Yunus'la böyle bir ticaretimiz oldu. Ama geldik gezdik burayı.
Aynen.
Hem de görüşmüş olduk arkadaşlar.
Hayırlısı olsun. Allah utandırmasın.
İnşallah bundan sonra bunun da devamı gelir arkadaşlar.
Aynen. Yabancı birine gitmedi zaten. Oradan izleriz hayvanları.
<laughs> Eyvallah. Evet dostlar, burada bitirelim. Yunus da işine gücüne baksın. Ee, benim başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.